Umarım her şey yolundadır.
İyi olmaya çalışıyorum. Geçen konuştuğumuz mesele. Yanlış anlaşılmak bakımından yani. Burada olduğunuzu bilmiyordum.
Yeni geldim.
Böyle peşimden gelecek kadar beni kıskanacağını asla tahmin etmezdim.
Nişanlanacağız, evleneceğiz.
Bu arada hikayenizi ben de dinledim.
Hangi hikaye?
Orhun'a anlattığınız hani.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Hira'nın korkuları Orhun'u endişelendirecek, Hira ve Orhun bu süreci yara almadan atlatmak için uğraşacak, Orhun Hira'nın yaşadıklarından etkilenmemesi için ona büyük bir sürpriz yapacak, Eylül bir an önce hayata dönüp Orhun ve Hira'nın huzurunu bozmak için elinden geleni yapacak, öte yandan Suzan'ın son yaptığı hatayla Elif'in vicdan azabı yaşamasıyla Aziz Necat'la yeni bir yüzleşme yaşayacak, ablasını emanet edebilmek için elinden geleni yapacak, ama kısa süre sonra Necat'ın hayatındaki kadının ortaya çıkması Suzan'ı oldukça etkileyecek. Aziz ve Elif Suzan'ın toparlaması için her şey yapacak, ama bu Elif ve Aziz için o kadar kolay olmayacak çünkü Suzan onların aşkına büyük bedeller ödetmek isteyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.